GCM Forex'in hazırladığı webinar eğitimine hoş geldiniz. Bugün temel analize giriş konulu bir eğitim gerçekleştireceğiz. Forex piyasası belirsizliklerin bulunduğu bir piyasadır. Ve her piyasa gibi burada da riskleri azaltmamız için bazı araçlar mevcuttur. Bu araçlar arasında temel analiz ve teknik analiz yer almaktadır. Risk yönetimi ise daha çok kişiye özgü olmak üzere alınan bazı önlemleri kapsamaktadır. Bunlarla ilgili zaten ayrıca eğitimlerimizde bulunuyor. Analiz yöntemlerini sınıflandırdığımızda 3 sınıf toplam risk yönetiminde sayarsak 3 sınıfa ayırabiliriz ve burada hangisinin neyi amaçladığını bilirsek en azından eğitimin konusunda daha iyi kavrayabiliriz. Teknik analiz dediğimiz şey tamamen objektif bir şekilde fiyatın yönü ve elimizdeki imkanlarla gücü hakkında bilgi edinmeyi amaçlar ve diğer gelişmeleri dışarıda tutar. Yani sadece teknik analizi yorumluyorsanız sadece fiyat hareketlerini yorumluyorsunuz demektir. Ve genellikle burada yapmaya çalıştığımız şey trendleri belirleyip buna göre ilerlemektir. Diğeri ise risk yönetimi. Risk yönetiminin tüm yatırımcılar tarafından uygulanması gerekmektedir. Ve kişiye has dememin sebebi sermaye yapısına göre değişiklik gösterebilir bu. Hangi vadede işlem yapmak istediğinize göre, alım veya satım kararlarında hangisinde daha başarılısınız, buna göre kendinizin belirleyeceği bir plan doğrultusunda ilerler risk yönetimi de. Ne demiştik? Teknik analizde sadece fiyatı inceleyerek fiyatın yönü hakkında bir fikir elde ediyoruz ve buna göre alım satım kararlarını hangi bölgelerden gerçekleştireceğimizi tespit ediyoruz. Trendi belirliyoruz, destek dirençlerimizi oluşturuyoruz, varsa yardımcı araçlardan yararlanıyoruz ve bundan sonra en etkili şekilde nereden alım satım yapabiliriz bunu tespit ediyoruz. Şunu bilmekte gereklilik var. Doların örneğin dolar kurunun yükseleceğini tahmin ediyor olabiliriz. Doğru da biliyor olabiliriz. Fakat burada özellikle hangi bölgeden daha verimli bir kar aralığı yakalayabiliriz onu hesap etmemiz önemli. Çünkü bu aynı zamanda ters bir işleme girersek, yani zarara uğrayacak bir işleme girersek zararın da minimum düzeyde olmasını sağlayacaktır. Teknik analiz eğitimlerinde zaten bunu ayrıntılı bir şekilde de inceliyoruz. Risk yönetimi ise sermayemizi nasıl kullanacağız? Daha verimli nasıl kullanabiliriz? Örnek, her işlemde sermayemizin örneğin %3'ünü veya %5'ini riske atmak. Sadece bu kural bile sizin peş peşe örneğin %5 olarak varsayarsak 20 işlem arka arkaya zarar elde etmeniz gerekiyor ki sermayeniz tamamen erisin. Ki bunu bilerek bile yapmanız oldukça zor olacaktır zaten.
Burada da dediğimiz gibi sermayenin verimliliğini sağlamaya çalışıyoruz. Temel analizde ise fiyat hareketini etkileyen unsurları inceliyoruz. Böylelikle bu fiyat hareketi ne kadar süre devam edebilir? Hangi yönde ilerleyebilir? Bir trend sona erecek mi? Ermeyecek mi? Veya ne kadar güçlü? Bunu tespit etmemize yarar. Bununla ilgili de haberlere bakıyoruz. Haberler dışında özellikle siyasi gelişmeler, jeopolitik riskler, seçimler yakın zamanda çok karşımıza çıkacak. Avrupa tarafında özellikle Hollanda'da, Fransa'da, Almanya'da seçimler. Bunun dışında piyasa sürekli yeni bir fiyatlamaya ihtiyaç duyduğu için en önemli araçlardan biri de elimizin altındaki ekonomi takvimi olacak. Ekonomi takvimindeki göstergeler özellikle piyasadaki beklentinin yorumlanması açısından en büyük örneklerden, en güzel örneklerden birisi. Şimdi burada doğrudan parayla ilişkili veya dolaylı olarak ilişkili olan bazı unsurları incelememiz gerekecek. Fakat burada tabii kabaca, taslak olarak daha doğrusu bahsedeceğiz. Parayla ilgili en önemli kararlar, daha doğrusu en önemli araçları elinde bulunduran kurum Merkez Bankası'dır. Her ülkede Merkez Bankası'dır. Ve Merkez Bankası denilince de aklımıza özellikle Fed geliyor. Fed, Avrupa Merkez Bankası, burada TCMB gibi bankalar nelerle müdahale edebiliyorlar? Örneğin faiz oranlarını değiştirebiliyorlar. Diğer yine para politikası araçlarıyla sınırlı olmak üzere kararlar verebiliyorlar. Para basma gibi, tahvil alım satımı gibi. Parayı doğrudan etkileyebilecek kararlar olduğu için bizim için oldukça kritik. Fakat bunu ilerleyen bölümde de tekrarlayacağız. Önemli olan bu bankaların ne yaptığı değil, ne yapacağı. Ne yapacağını belirleyebilmek için neleri takip ediyoruz? Bunu etkileyebilecek siyasi gelişmeleri takip ediyoruz. Ekonomi takviminde açıklanan dataları takip ediyoruz özellikle. Ve diğer her türlü etkileyebilecek, para politikasını etkileyebilecek faktörü takip ediyoruz. Şu anda da piyasaların en büyük takip ettiği olay ne? Fed'in, yani Amerikan Merkez Bankası'nın çarşamba günü ne yapacağı, ne karar vereceği. Piyasaları en çok etkileyen unsur bu. Bundan sonra da büyük ihtimalle zaten yine Fed'i takip etmeye devam edeceğiz. Bu kez bir dahaki faiz arttırımı ne zaman gerçekleşecek diye takip etmeye başlayacağız ve piyasa artık bunu fiyatlamaya başlayacak. Çünkü ne olacak? Diyelim ki çarşamba günü faizi arttırdı. Artık bundan sonra zaten olmuş şeyi fiyatlamaya devam etmeyecek piyasa. Yeni beklentileri fiyatlamaya başlayacak.
Piyasa dedik ki sürekli hareket halinde ve bu hareketin nedeni de sürekli yeni bir fiyatlamaya çalışma yapması. Burada da bizim en büyük yardımcımız ekonomi takvimi olacak. Ekonomi takvimi nedir? Gün içerisinde açıklanacak ekonomik göstergelerin, istatistik kurumları veya diğer kurumlar tarafından açıklanan verilerin veya konuşmaların veya başka toplantı gibi önemli gelişmelerin bizim için özet şekilde, burada göreceğiniz şekilde özet şekilde karşımıza çıkan hali. Burada biraz sonra üzerinde daha ayrıntılı duracağız. Özellikle beklenti ve açıklanan kısımlar arasındaki ilişki önemli olacak. Sadece merkez bankaları etkilemiyor piyasayı. Siyasi gelişmeler, jeopolitik gelişmeler de oldukça etkileyebiliyor. Bunu son zamanlarda zaten daha sık bir şekilde yaşamaktayız. Özellikle en yakında Avrupa'da karşımıza çıkacak olan seçimler, özellikle Euro bölgesi. Bakın burada yakın zamanda yine Trump'ın ABD başkanı seçilmesiyle birlikte piyasalarda ne kadar hareket oluştuğu en güzel örneklerden birisi yine. Bunun dışında da belirttiğimiz gibi jeopolitik unsurlar da karşımıza çıkıyor. Siyasi gerilimlerin yanı sıra savaş, terör gibi unsurlar da bazı süreçlerde piyasaları etkileyebiliyor. Özellikle alışılagelmiş terör değil maalesef, sürpriz gelişmeler piyasalarda daha çok etkili oluyor. Ekonomi takviminden bahsettik. Şimdi genellikle işlemler hızlı bir piyasada yer aldığımız için kısa vadeli oluştuğundan bize en çok kaynak sağlayan, en seri şekilde kaynak sağlayan yeni fiyatlamalar için ekonomi takvimi karşımıza çıkıyor. Ekonomi takviminde gördüğünüz üzere burada zaman, hangi para birimi yani hangi ülkede açıklanacağı, önem derecesi, açıklanan verinin ne olduğu ve açıklanan beklenti ve önceki dönemdeki rakamlara ait sütunlar yer alıyor. Burada bizim dikkat etmemiz gereken şu. Öncelikle önemli, önemsiz veriyi ayırt etmemiz lazım. Burada bize kolaylık sağlayan unsurlardan biri önem derecesini gösteren. Sadece bu takvim değil, hangi takvimi kullanırsanız kullanın, önem derecesini belirten ve gayet net anlaşılabilir bir unsur olacaktır burada. İkinci dikkat etmemiz, yani burada ayıklamayı iyi yapmamız lazım. Etkileyecek mi, etkilemeyecek mi? Daha önceki deneyimlerden bunu zaten elde ederek göreceksinizdir. Diğeri ise asıl kritik olan beklentiyle sonuç ilişkisi. Çünkü piyasa beklentiyi bulmaya çalışır sürekli. Beklentiyi fiyatlamaya çalışır ve gerçekleşen şey neyse onunla arasındaki tekrar farkı kapatmaya uğraşır.
Diyelim ki Fed faiz arttıracak. Fed'in faiz arttırımını biz o gün, o saatte fiyatlamayız. Fed'in faiz arttırımını fiyatlama nedir bu arada? Faiz arttıracaksa, o paraya ulaşma maliyeti sonradan artacaksa ne yaparız? O parayı önceden elde etmeye çalışırız. Yani piyasa doları önceden alır. Dolar yükselir. Peki Fed faiz arttırdıktan sonra ne olur? Eğer piyasa beklentisi doğrultusunda her şey gerçekleşirse o zaman bir sürpriz olmayacağı için çok sert bir hareket beklenmez. Çünkü piyasa zaten onu fiyatlamıştır. Hatta aksine kısıtlı da olsa geri çekilmeler bile görülebilir. Çünkü siz beklentinizi satın almıştınız ve elinizden çıkardınız. Şöyle düşünelim, buna çok basit bir örnek. Güvendiğiniz arkadaşınız dedi ki dolar işte 4 lira olacak, 4,5 liraya çıkacak. Ne yaparsınız? Siz bu çıkmadan evvel alırsınız onu. Ve 4 liraya çıktığı zaman veya 4,5 liraya çıktığı zaman beklentiniz oluşunca artık bozdurursunuz. Veyahut arkadaşınıza tekrar sorarsınız daha yükselecek mi diye. İşte Fed'in kararı da örneğin aynı buna benzer bir örnek teşkil ediyor. Yani buradan sonra ne yapacağız? Fed Başkanı Yellen'ın yapacağı açıklamaları izleyeceğiz. Eğer Yellen yakın dönemde veya daha sık bir faiz arttırımını işaret ederse doları demek ki almaya devam edebilir piyasa. Tersi durumsa dolar yatırımlarını biraz erteleyerek dolarda değer kaybına neden olabilir. En basit bu şekilde aktarabiliriz. Şimdi piyasalarda bazı veriler oldukça kritik. Hani ayıklama aşamasının başında bunları bilmemizde fayda var. Büyüme, gayri safi yurt içi hasıla her ülke için kritik bir veridir. Ve o ülkede o ülkenin ekonomisinin karnesi olarak da söyleyebiliriz. Aslında hükümetlerin de karnesi olarak karşımıza çıkıyor. Belli bir dönemde o ekonomide üretilen mal ve hizmet miktarını gösterir. Bu çeyreklik olabilir, aylık bazda açıklayanlar var. Yıllık bazda özellikle en önemlisi yıllık bazda açıklanan rakamdır. Ve beklenti sonuç ilişkisini genellikle net bir şekilde görürüz. İstihdam verileri bir ekonomideki canlılığın temel taşını, en alt basamağını oluşturmaktadır. Çünkü geliri olan kişi sayısı veya gelir sahibi kişilerin gelirlerindeki artış o ekonomide canlanmanın potansiyelini göstermektedir. İstihdam arttıkça harcamalar artar. Teori olarak tabii ki bu durum söz konusu. Psikolojik faktörleri bir kenara bırakırsak bu da enflasyonu yükseltir. Enflasyonun yükselmesi belli sınırlar içerisinde kaldığında sağlıklıdır. Ekonomide büyümenin devamlılığını getirir. Fakat bu sınırları korumak için de merkez bankaları faiz oranlarına müdahale eder. Daha doğrusu faiz oranlarını değiştirerek enflasyonu kontrol altına almaya çalışır ve bu da büyümeyi dolaylı olarak etkiler ve bu bir sürekli döngü içerisindedir.
Bu nedenle bu 4 gösterge özellikle kilit göstergeler. Bunları gördüğümüz zaman dikkat etmemizde fayda var. Özellikle de işlem yaptığımız para birimiyle ilgili ise. Burada bakın son açıklanan tarım dışı istihdam rakamı ile ilgili <laughs> bir faktör söz konusu. Bu arada sadece takvime bakıp ha beklenti buymuş, sonuç buymuş diyerek ezbere bir şekilde ilerlemek de oldukça sıkıntı oluşturabilir. Bu nedenle temel analizi sadece takvim olarak kabul etmeyelim. Bakın buradaki rakamlara rağmen, olumlu rakamlara rağmen ABD tarafında özellikle doların, ABD tarafında derken tabii küresel bazda doların değer kaybettiğini izledik. Bundaki faktörlerden birisi zaten hali hazırda Fed'in faiz arttırımına ilişkin beklentilerin yoğun olmasıydı. Bu verinin, bu rakamın en azından herhangi bir değişikliğe yol açmamasıydı. Diğeri de ortalama saatlik kazançların beklentinin altında bir görünüm sergilemesiydi. Neden önemli ortalama saatlik kazançlar? Ne dedik? Evet, gelir sahibi kişi sayısındaki artış, yani tarım dışı istihdam rakamı önemli. Fakat zaten hali hazırda piyasaları tatmin eden bir ortalamayla ilerliyor tarım dışı istihdam. Şu da önemli, piyasalar artık buna daha da dikkat etmeye başladı. Piyasada hali hazırda çalışan, yani hazır istihdamın gelir düzeyindeki artış ne safhada? Bu da önemli olduğu için piyasalar hayal kırıklığına uğradı bu rakamla birlikte. Ne yaptı? Piyasa beklentiyi aldı, daha çok artacağını düşünüyordu. Gerçekleşeni sattı. Ekonomi takvimiyle ilgili bir tane örnekle yapacak olursak, bakın burada yine hani beklentinin fiyatlanmasından ziyade beklenti sonuç arasındaki ilişkinin öneminden güzel bir örnek. Tarım dışında beklenti neymiş? 246 bin kişi. Yani orada istihdama 246 bin kişinin katılması beklenirken 126 binlik katılım olmuş. Bu daha önceki dönemlerden bir veri. Neredeyse yarı yarıya beklentiyle ve ne olmuş? Burada beklentinin altında hayal kırıklığı oluşturan rakamla birlikte dolardaki değer kaybı euro dolar paritesini sert bir şekilde yükseltmiş. Oldukça etkili bir yükseliş. 1.0890'lardan 1.10-20'lere kadar bir yükseliş gerçekleştiğini görüyoruz. Burada bir şey daha hatırlatmakta fayda var. Bu tür etkili verilerde, yani piyasada sert hareketlere neden olabilecek verilerde özellikle geçmiş fiyatlamalara baktığımızda ilk 5 dakikanın çok önemli olduğunu görüyoruz. 5 dakikadan sonra, yani veriye ilişkin ilk sağlıklı tepkilerin alınabildiği süreçten sonra işleme girerseniz terste kalma ihtimalinizi lütfen unutmayın. Bakın burada olumsuz gelen veriye rağmen yükselişe geçiyor. Fakat biz biraz geç kalırsak aşağı yönlü harekete de maruz kalabiliyoruz.
Merkez bankalarının çok önemli olduğunu belirttik. Bu nedenle çok kısaca merkez bankalarının şu anki politikaları nedir, başkanları kimlerdir, bunları da hemen hatırlamakta fayda var. Şu an Fed Başkanı, Amerikan Merkez Bankası Başkanı Janet Yellen, çarşamba günü gerçekleşecek toplantının ardından konuşma yapması bekleniyor ve bu oldukça önemli. Çünkü dünyanın rezerv para birimi olarak, resmi olmayan rezerv para birimi olarak kullanılan dolarla ilgili en önemli karar verilecek. Faiz arttırması bekleniyor piyasalar tarafından. Fakat ne dedik? Bu zaten piyasanın yoğun beklentisi durumunda. Bu yüzden piyasalar bundan sonraki özellikle süreçte nasıl kararlar alınabilir? Bankanın görüşleri ne? Bunu ilk ağızdan duyacaklar. Bu nedenle toplantı bittikten sonra beyanatın ardından Yellen'ın konuşmaları önemli. Diğer gelişmiş ekonomilere göre şu an ABD ekonomisi bir adım daha önde diyebiliriz. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Mario Draghi, burada da Euro bölgesinde İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkmasıyla birlikte oluşan yıpratıcı bir süreç var. Ve milliyetçi akımın artmasıyla birlikte Avrupa'da İspanya, Hollanda, Almanya, Fransa gibi ülkelerde seçimlerle ilgili ilk kez burada daha agresif, Euro bölgesinin geleceğini tartışılabilir kılan bir tablo karşımıza çıkıyor. Bu nedenle bankanın işi bu sıralarda zor. Önümüzdeki süreçte özellikle daha da zorlaşabilir. En büyük sorunları ise büyüme ve enflasyonu canlandırma konusundaki aksaklıklar. Ve bununla ilgili de bu arada sadece düşük faiz oranları değil, tahvil alımlarını da yapıyorlar ve piyasada olabildiği kadar bol euro tutarak harcamayı, yatırımları arttırmaya çalışıyorlar. İngiltere Merkez Bankası Başkanı Mark Carney, Mark Carney de özellikle İngiltere'nin birlikten çıkışı sonrasında daha zor kararlar almak zorunda kaldı ve burada da ekonomiyi canlandırma çabasının etkili olduğunu görüyoruz. Özellikle İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkma kararı sonrasında ekonominin potansiyel bir tehlike altında olduğu ve birlikten çıkışın hala etkilerinin hissedilmeye başlanmaması nedeniyle biraz daha tedirginliğin oluştuğunu söyleyebiliriz. Almanya Merkez Bankası Başkanı Weidmann aslında kararları belirttiğimiz gibi Başkan Draghi açıklıyor fakat bölgenin en büyük ekonomisi olması nedeniyle Merkez Bankası Başkanı'nın ifadeleri, açıklamaları da oldukça önem taşıyor piyasalar açısından.
Japonya dünyanın 3. büyük ekonomisi ve para birimi de özellikle risk iştahının önemli bir göstergesi durumunda Japon yeni. Bu nedenle Japonya Merkez Bankası Başkanı Kuroda'nın açıklamaları da oldukça önem taşıyabiliyor. Japonya onlarca yıldır enflasyonu canlandırma çabasında zaten. Bu çaba hala devam ediyor. Düşük faiz oranları ve tahvil alımlarıyla. Önümüzdeki süreçte de özellikle bunu devam ettirip ettirmeyeceği merak edilen konular arasında yer alıyor. Dolar yen paritesi oldukça önemli Japonya Merkez Bankası için. İhracat ağırlıklı bir ülke olduğundan Japonya, yenin olabildiği kadar tabii belli ölçüler sınırında zayıf kalmasını tercih ediyor. Çetinkaya, TCMB Başkanı Murat Çetinkaya, bizde de enflasyonun bir sorun olması nedeniyle özellikle son dönemde faizle ilgili kararlar merakla takip ediliyor ve Türk lirası üzerinde de etkili olması bekleniyor. Özellikle enflasyon ve büyüme terazinin iki tarafını oluşturduğu için faizin büyümeyi baskılayacak olması, enflasyonla birlikte büyümeyi de baskılayacak olması birazcık tartışmalara yol açan bir süreci karşımıza çıkarıyor son dönemde. Özellikle uzun bir dönemdir de tartışılıyor aslında. Şimdi merkez bankalarını nasıl etkileyebildiği ile ilgili piyasaları kısa bir örnek vereceğiz. Burada Avrupa Merkez Bankası'nın, bakın burada 22 Ocak diye belirtmişiz, faiz oranında değişiklik yapmadığı ancak çok daha etkili bir karar verdiği, bunun sadece takvimi takip ediyor olsak aslında fark edemeyeceğimiz, nedenini anlayamayacağımız bir örnek. Euro dolar paritesinde 30 dakikalık grafik, faiz değişmemiş, 15.30'da Mario Draghi'nin basın konferansını takip ettik. 15.30'da Mario Draghi dedi ki tahvil alım programı gerçekleştireceğiz. Bu ne demek? Bir önceki döneme göre, bir önceki aya göre artık her ay piyasada fazladan euro olacak. Büyük miktarlarda euro olacak. Tamamen pazar mantığıyla düşünebiliriz bunu. Pazarda bir şey ne kadar çoksa değeri o kadar düşer. Euro piyasada bir önceki döneme göre ne kadar çok artarsa değeri o kadar azalır. Ve euro dolar paritesinin bir seviyelerine kadar yaklaşan serüveni zaten bu aşamadan itibaren başladı. İki merkez bankası arasında para politikası ayrışması var. Birisi faiz arttırımı yönünde ilerliyor, yolunda ilerliyor. Birisi faiz indiriminden de geçmiş durumda, tahvil alımlarını arttırıp arttırmama konusunu tartışıyor. Bu nedenle euro dolar paritesinde aşağı yönlü bir maraton uzun süredir zaten takip ediyoruz. Demek ki neymiş? Burada sadece takvimi takip etmek yeterli olmuyor. Özellikle kritik merkez bankalarının açıklamalarında izlememiz gerekiyor. Burada şunu da söyleyelim. Euro ve dolar dünyanın en çok kullanılan iki para birimi.
Neredeyse hangi varlıkta işlem yaparsanız yapın, bu ikisiyle ilgili böyle kritik gelişmeler, özellikle merkez bankaları ile ilgili gelişmeler muhakkak takip edilmeli. Ama Japonya, İngiltere, TCMB, işte Kanada, Avustralya gibi merkez bankaları daha lokal etkiye genellikle garip bir unsur yoksa, ekstrem bir unsur yoksa daha lokal etkilere sahiptir. Yani siz dolar yende işlem yapıyorsanız tabii ki takip edeceksiniz ama euro yende örneğin işlem yapıyorsanız işte burada İngiltere'nin örneğin açıklamalarını takip etmenize gerek yok. Bunun dışında ama muhakkak özellikle Fed'i, Amerika'yı takip etmemizde fayda olacaktır. Sadece bu şekilde tahvil alımı, faiz oranları, reeskont oranları gibi araçlarla müdahale etmiyorlar. Doğrudan döviz alım satımıyla da müdahale edebiliyorlar. Merkez bankaları bazen çok sık rastlamasak da. Buna da genellikle böyle agresif müdahalelere İsviçre ve Japonya ekonomilerinde rastlıyoruz. Çünkü risk iştahının azaldığı dönemlerde, yani piyasaların güvenli bir varlık aradığı süreçlerde genellikle İsviçre frangı ve Japon yeni çok talep görüyor. Ve bu talep bu ülke para birimlerine değer kazandırıyor. Değer kazandırması ihracatçısına zarar veriyor. İhracat ağırlıklı iki ülkeden bahsediyoruz. Bu nedenle de merkez bankalarının müdahaleleri gerçekleşebiliyor. Fakat yapısal değişiklikler olmadan veya makro gelişmeler, dış gelişmeler bunu desteklemeden bunun çok kalıcı olmadığını da görüyoruz. Ekim ayının sonunda 2011'de Japonya Merkez Bankası'nın piyasaya yen sokarak ve bunun karşılığında dolar alarak pariteyi yükselttiğini, dolar yen paritesini yükselttiğini görüyoruz. Fakat bunun kalıcı olamadığını da görebilirsiniz. Birkaç saat içinde gerçekleşen bir hareket sonrasında tekrar eski seviyelerine geri dönmüş. Ekonomi dışı faktörler de bu örnek uzun süredir kullanıyoruz çünkü beklentiyle sonucun açıklanması açısından oldukça güzel bir örnek. Rusya Kırım'ı ilhak etti. Bunu tüm piyasalar takip etti. Ve Ukrayna burada özellikle ekonomi açısından değerlendirecek olursak en önemli buğday üreticilerinden birisi. Doğu Avrupa önemli bir buğday sahası. Şimdi burada Rusya'nın Kırım'ı alması ve sonra daha da batıya ilerleyebilecek olma ihtimali ne uyandırır eğer biz buğday yatırımcısıysak? Buğday üretimi burada aksayabilir. Endişesiyle buğday arzının azalacağı düşüncesini destekleyip buğday fiyatını yükseltebilir. Bakın burada da yükseltti zaten. Ama bakın daha herhangi bir şey yok. Sadece Kırım ilhak edildi. Bunun ilerleyen aşamalarına geçilmedi. Biz ne yaptık? Beklentiyi fiyatladık.
Sonra ne yaptık? Raporlarda takip ettik ki buğday üretimi azalmamış, aksine artmış ve sonraki dönemde neyi takip ettik siyasi olarak? Ufak çatışmalar dışında diplomasinin devreye girdiğini gördük. Biraz önce belirttiğim, şurada kırmızıyla belirttiğim alan burası. Bakın sonradan bu eğime, yani düşüş trendine geri döndüğünü görmüşüz. Ne yaptık? Biz riski satın aldık, gerçekleşeni sattık. Yani buradaki alanda biz kendimizi korumak için buğdayı aldık. Sonrasında ne oldu? Her şey eski düzenine oturdu. Üretim aksamadı ve buğday tekrar düşüş baskısına devam etti. Aynı unsur kısa sürede olsa IŞİD terörü başladığında da karşımıza çıkmıştı. Temel analizi neden takip ediyoruz? Teknik analiz bize her şeyi sunmaz mı? Sunar. Teknik analiz bize nereden işlem yapacağımızı, nereden işlemden çıkacağımızı gösterir, evet. Fakat hatta teknik analiz tüm temel gelişmelerini zaten fiyatın içinde olduğunu farz ederek temel analizi incelemez. Ancak burada temel analizde tamamen gözümüzü kaparsak trendin ne zaman değişebileceğini, trendin ne zaman güç kazanabileceğini ve biraz önce de söyledim, trendin ne zaman bitebileceğini en azından öngörmemize katkı sağlar. Ve özellikle burada sürü psikolojisi, piyasa algısının iyi okunması oldukça kritiktir. Bu 2007-2008 krizinde ekonomik göstergeler krizle ilgili zaten sinyalleri veriyordu. Fakat burada özellikle Lehman Brothers'la başlayan bankaların batış serüveni ne yaptı? Piyasaları tedirgin ederek, daha doğrusu kaosa sürükleyerek piyasalarda satış ağırlıklı bir görünüme neden oldu. Bugün Türkiye'de konut fiyatları çok yüksek dediğimizde herhangi bir sorun oluşturmuyor. Veya yükselmeye devam ediyor desek herhangi bir sorun oluşturmuyor. Fakat bunun yüzünden bir bankanın battığını söylesek muhtemelen çoğu kişi hemen gidip en kısa sürede paralarını çekmeye çalışacaktır. İşte bu aslında birdenbire olan bir şey değildir. Fakat güven, tüketicinin güveninin sürekli takip edilmesi önemli ve göstergelerde bunların sinyallerini muhakkak vermektedir. Ta ki bu krizler, endişe anları çıkana kadar. Temel olarak basit anlamda ayrıntılı eğitimlerimiz de mevcut bunlarla ilgili zaten ama temel analize girişle ilgili benim anlatabileceklerim bu kadardı. Question bölümünden konu içerisinde bölmeden zaten açıklamaya çalıştık bazı soruları. Bunun dışında yanıtlanmadığını düşündüğünüz, merak ettiğiniz sorular varsa konuyla ilgili question bölümünden iletebilirsiniz.
Peki soruları cevapladık o zaman sanırım. Bunun dışında sorularınız olursa ekranda şu an görüyorsunuz webinar@gcmforex.com adresine iletebilirsiniz. Buradan da sorularınızı en kısa sürede yanıtlamaya çalışacağız. Hepinize katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Herkese başarılı işlemler diliyorum. İyi akşamlar.